Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Zil butonunu da açarsanız tariflerime kolay erişebilirsiniz. Sizlere bugün dereotlu poğaça tarifim var. Çok kolay, çok basit hanımlar. Haydi tarife geçelim. Bir çay bardağı zeytinyağımızı kasemize alıyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuzu da alıyoruz. Sırayla malzemelerimizi içerisine ekleyeceğiz. Bir tane yumurta, birazcık tuz, bir çay kaşığı kadar. Bir paket kabartma tozu hanımlar, 2,5 su bardağı una ekledim. Unumuzu da alıyoruz içine. Bir tutam, bir demet dereotunu da doğrarsanız iyi oluyor. Bunu yoğurduktan sonra kıvamı belli zaten. Cıvık olmayacak hanımlar, koyu da olmayacak. Undan dolayı bazen değişebiliyor. İçerisine ben kaşar koydum. Hiç mayalamaya gerek kalmadan hemen yapıyoruz hanımlar. Birer dilim kaşar koyuyoruz ve poğaça haline getirip tepsiye diziyoruz. Daha sonra 180 derecelik fırında pişireceğiz hanımlar. Üzerine yumurta sarısı sürdüm. Sürmeyebilirsiniz de ama sürerseniz de güzel renk veriyor. Bu şekilde çok basit, sabah kahvaltılarında hemen yapıp çayla yiyebileceğiniz bir poğaça tarifi hanımlar. En önemlisi mayalama durumu olmuyor. Bu şekilde kolay bir poğaça elde etmiş oluyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim hanımlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalımı takip etmeyi unutmayalım. Bizlere destek olursanız biz de sizlere tarif verebiliriz. Biz de sizler için uğraşıyoruz, emek veriyoruz hanımlar. Şimdiden teşekkür ederim katkınızdan dolayı.